Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle minecraft oynuyorum. E, bugün hızlıca level kasabilmek için yani şöyle bir şey düşündüm. E, e, ismini hatırlamıyorum şu an, yeşil bir çubuğa benzer bir şey vardı. Görünce aklıma gelecek. O, onun ve e, e, kaktüsün pişirilmesi sonucunda ocaktan hızlıca e, X P kazanabiliyoruz. Bunun taktiğini uygulayacağım. Sadece bunun yapımını başlayacağım ama kaç bölümdür şöyle bir e, şurada bir boşluk hissediyor musunuz? Yani şurada hiçbir şey yok ama üç tarafta da gidiş var. E, burayı yapmayı düşünüyorum. E, yatak odasını buraya yapmayı düşünüyorum ama farklı bir çözüm yapmak istiyorum buraya. Göreceksiniz ileriki bölümlerde. O da şu şekilde yapalım. Hızlıca şurayı kazalım. Aa, bir şey fark ettim sanki. Daha önceden burası kazılmış gibi. Evet, daha önceden ben burayı ayarlamıştım birkaç bölüm öncesinden aslında. Ee, sadece bir odası var şu an. Böyle birkaç kademeli gidecek. Buraya da buraya e, şimdi bambu şimdi aklıma geldi görünce bambu yapacağız. Buraya da aynı şekilde kaktüsü çoğaltacağım. Ee, bir kademe daha ileri gidip bir tarafa ocakları yap. Ocaklarını buradan otomatik e, şunu alt kısımdan götürüp şuraya ya da üst kısımdan götürüp çözüm. Kusura bakmayın, ufak bir kesinti yapmak zorunda kaldım. Oda baskını yedim de. Ee, şöyle devam edeyim anlatmaya. Buraya bambuyu yaptık. Bir tarafa da kaktüsü yaptık. Biraz daha ilerletip soldaki odaya ocak odası yapacağız mesela. Örnek veriyorum. Ee, aynı şekilde şu üst kısımdan veya alt kısımdan bir şekilde e, kaktüsleri aynı yere getirip ya da hopper'la ya da kendim manuel olarak taşıyıp mesela e, yine şuraya getirdim. E, buradan şu şekilde getirdim. Buraya bağladım. Burada sandık olduğunu düşünüp yan tarafa gitti şeklinde ayarlarım. Bir şekilde bakarız belki bölümlerde. Bambu sistemi yapacağım için evet, şimdi tabii şimdi şöyle koyalım.
Ee, şöyle düşünüyorum. Bambular büyüyebildiği için, yani üst katına doğru bir tane şuraya koyduk. Birer blok aralıklarla şöyle ayarlayalım. Şurada iki blok olarak ayarlayalım. Ardından bir blok. Yani şu şekilde orantı yapmamışım. E, doğrusu yapamadım. Yani bir blok daha gidecektim, gidemedim. Neden gidemedim? Şöyle göstereyim. Bizim şu odaya bağlanıyor. O yüzden tam sınırda ayarladığım için odayı bir blok istesem de gidemedim. Ya, e, şey şuraya bağlanıyor. O yüzden bir kaldı. Şöyle kapatalım. Veya şu pardon, şuraya birer blok aralıklarla yapalım. Işık seviyesini arttırmayacağım. Ay, düzenleyeceğim, pardon. Ayarlayacağım değil. Ay, koyacağım değil, ayarlayacağım, özür dilerim. Ee, şuraya da aynı şekilde yapalım. Evet, yanlış yapmışım hemen şu şurayı üç yapmışım, şurayı dört yapmışım, şurayı düzeltip hemen gideyim. Evet, geri geldim. Devam edelim. Şurayı düzenledim. Şuradan, evet, şuradan kaldık. Birer blok bıraktık. Şuradan iki blok bırakıp yaptık. Şurayı da açtık. Ee, şimdi bu kadar alan yeter diye düşünüyorum. Zaten şurayı da yapalım. Ee, olmadı şu şekilde şuradan mı? Şuradan olmadı bırakıp örnek veriyorum. Bir iki kademe daha uzatıp ona göre çoğaltırım. Çoğaltırız yeri yetmediği durumlarda. Ee, şöyle bir şey düşünüyorum. Bir de bunu diyecektir ama yapı şey yap, e, ayarlayacağım.
Şimdi şunları bir geri koyalım. Gözetlemeci ayarladık öncesine. Orta yerimiz şurası diyelim. Gözetlemeciyi şu şekilde koyarsak bir tarafa bakacak herhangi bir yere. Sıkıntı yok, aşağı düşebilir. Şu taraf tamam, hafif bir yere baktım. Şunu aslında geri şöyle koyalım, ışıklandırma kalsın. Tam şuradaki yere geldiğimde bir arkasına sinyal verecek. O da şuraya denk geliyor. En iyisi şunu e, sadece bir tanesini zaten versek yeterli oluyor. O yüzden dolayı dolayı hani şuradakine mesela ayarladık desek dördüne de çalıştır, her taraf için çalıştırırım, sıkıntı yok. Ee, o yüzden dolayı şöyle bir şeye bakacağım hemen. Şimdi bu bölüme bir ufak bir kısa yapacağım, kusura bakmayın, şurayı göster. Ee, ben bölüm arasında şuraya biraz daha büyütüp e, geri şuraya şurayı duvar yapıp bir iki kademe sağ alıp öyle devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Ve e, ileriye doğru üç dört blok daha, sağa doğru bir iki blok daha uzatırım. En azından e, yerde geniş olur ve buna göre hareket ederiz. Oradaki yere. Bu arada otomatik şey de yapmak istiyorum. Ee, otomatik tarla da yapacağım ama e, şu şekilde ben düğmeye basacağım, örnek veriyorum. Suyu e, şey şalteri aç kapat yapacağım. Aç yapacağım ilk başta. Sular gelecek, yıkılacak, yıkacak e, büyümüş şeyleri. Bir daha aç kapat aç yapacağım. Bir daha kapatınca suyu geri almış olacak ve bütün tarladaki her şey hassas edilmiş olacak. O şekilde yapmayı planlıyorum.
Bu arada e, arka taraftaki kömürler bitmişti. Ben yine kömür attım bölüm arasında. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. E, bölümün uzunluğunu şu an bilmiyorum. üç kere, üç, iki kere kestiğimden dolayı e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Uzun veya kısa oldu, e, kısa olduysa doğrusu uzun veya kısa ne alaka? Kısa olduysa kusura bakmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şuraya şöyle bir şeyler de attım. Ee, biraz önce dediğim e, tarla için. Burayı yapmayı düşündüm ilk başta. Sonra evin yanında kötü duracağını düşünüp vazgeçtim. Ee, o alt taraftaki e, otomatik bir an şuradaki camlar yok oldu diye düşündüm ya. Ee, gidelim hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, şuraya devam ettireceğiz dedik ya. Oraya devam ettireceğimiz yerlere yapmayı düşünüyorum. Ee, bu arada biraz yerin altında olacak bunlar ama neden yerin altında? Kötü durdukları için aslında e, buralara yapmak istemiyorum. E, bir de e, son olarak şurayı bir kontrol edelim. E, köylülerimiz ne durumda diye. Bir tane e, Iron Golem dışarı pardon dışarı atmış, atıp çıkmış. Yan dışarı düşünce ay korktum. E, ben buraya yedi tane atmıştım ama üç, dört, beş açık kalsa da zaten sıkıntı yok diye kapatırlar. beş, diğer iki tanesi nerede? yedi taneydi burada. Buralarda yok. dört, o beş, diğer ikisi nerede? iki, dört, beş, altı. E, bir tanesi yok şimdi. üç, altı, yedi. Tamam ya, var buradan çektim. Kusura bakmayın ya. Ee, Iron Golem keşke dışarı atmak yerine içeri atsaydı daha iyiydi. Bu arada benden kaçamayacaksın artık sonsuza kadar. Buraya sıkıştın.
Gördüğünüz gibi de buranın içerisinde şeyimiz oldu. Ee, iş, aa iki taneymiş. Biri beyazmış bile. Ee, bu arada şey, şu anlık bilerek şu, şunların başlarına çiftçilik şeyi koymuyorum. Niye diyeceksiniz? Daha e, şeylerimiz az, köylülerimiz az. Evlerin içerisini doldurmaya başladığımızda e, yani doldurmaya başladığımızda derken yatağı doldurmaya başladığımızda e, şey, ve çoğalmaya başladıklarında burada ben çoğaltma e, on ikisini tamamlayacağım. Ondan sonra zaten düşünüyorum öyle çoğalt şey e, çiftçi yapmayı o iki tane. E, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bölüm kısa olduğu için de kusura bakmayın. Görüşürüz.